Evet. Ne kadar sürede bu olacak, bu meclis ne zaman?
Tabii alınan öneri kararlar bu konuda yetkili İzmir Gaz yetkililerinin yatırım planlarına bu bağlı. Çok değerli eski Emniyet Müdürümüz Halil Bey, Halil Tadaş Bey bu konuda e, çalışmaların yapıldığını ama bu sürecin iki bin on üçten sonra işleyebileceği gibi bir öneri karar geldiğini bize söylemişti. İleriki zamanda bu konuyla ilgili gelişmeleri zaten halkımızla paylaşacağız.
Evet. Tabii ki bu e, Güzelbahçe'de yaşamayı biraz daha kolaylaştıracak. Gerçekten Güzelbahçe, orada yaşayan insanların birçoğu, o, e, Güzelbahçe önceden İzmir'e çok uzak bir yerdi. Şimdi o otoyolun oluşu ve e, oradan sabah kalkıyor, işine geliyor ve e, akşam da olduğu zaman orada evine kal, e, ikinci konuttan çıktı, birinci konuta girdi Güzelbahçe. Özellikle e, Yelki bölgesi olsun, Güzelbahçe'nin merkezi olsun.
Kesinlikle öyle.
E, gerçekten bu doğalgazın gelmesi Güzelbahçe'yi rahatlatacak, ciddi anlamda da rahatlatacak. Sevgili başkanım, sizin e, geçtiğimiz günlerde seçim yaptınız Kent Konseyi ile ilgili. Bundaki Kent Konseyi'ni kurarken, bu seçimi yaparken yeni e, görevine başlayan üyeler oldu. Neydi amaç? E, neler yapılacak Kent Konseyi ile ilgili? Neler düşünüyorsunuz?
Evet, kent konseyini tamamlamayan ilçelerden bir tanesiydik.
Evet.
Ee, ama seçim bilgi, bildirgemizde, vaatlerimizde kent konseyini kurmak istediğimizi belirtmiştik. Sizin de bildiğiniz gibi, tüm kamuoyunun da bildiği gibi Güzelbahçe bir yılda işte evraklarının e, el konulması, çeşitli problemlerle karşılaştı ve artık bu e, iki bin on bir yılının, yılın yarı döneminden sonra projelerimizi ve ihalelerimizi, projelerimiz konusundaki ihalelerimizin hazırlıklarına başladık. Kent Konseyi de bunlardan bir tanesiydi. Yapamadıklarımızın içindeydi. Kent Konseyi seçilmiş, ben belediye başkanı olarak seçilmiş belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, seçilmiş sivil toplum kuruluşları temsilcilerimiz, hepsi belli bir kurumu temsil ediyor. Ee, ama yönetimde halkın katılımcılığını sağlamak maksadıyla kent konseyleri yönetmeliği hazırlanmış ve biz bu yönetmeliğe göre de kent konseyinin kurulumu ile ilgili e, toplantımızı ve çağrılarımızı yaptık. Bu toplantımızı yaptıktan sonra e, kent konseyi yönetmeliğine göre e, yürütme kurulu seçildi.
E, daha sonra e, sekreteryası seçildi. Ve kent konseyi bundan sonraki aşamada da e, oluşacak. E, bir zannediyorum son anda bir itiraz gelmiş. Bana e, dün itibariyle bu ulaştı. Onunla o düzeltmeleri de yaptıktan sonra kent konseyinde kent konseyinin hazırladığı projeler alt meclisler oluşacak. Kadın meclisi, gençlik meclisi, su ürünlerimiz var. Su ürünleri meclisi. Daha sonra da çalışma grupları var altında. Bu çalışma grupları ile birlikte sivil inisiyatifi altında sivil fikirleri, halkın fikirlerini oluşturup belediye meclisine sunacaklar. Belediye meclisi bütçesine göre bu projeleri veya yapılabilirliğine göre bu projeleri onaylayıp gerçekleştirmemiz için bizi yönlendirecek. Halkın katılımcılığı sağlanmış olacak. Güzelbahçe'de bir eksikliği daha gidermiş olacak. Ama e, önemli olan kent meclislerinin başarılı olabilmesi halkın katılımına bağlı.
Evet.
Lütfen kent meclisi artık benim inisiyatifimde değil. Ben kent meclisinin emrindeyim. E, kent meclisine katılımcılığı sağlamak maksadıyla bu doğrultudaki meclislere ve alt grup çalışmalarına halkımızın katılması lazım. Ben bu konudaki çağrımı bütün Güzelbahçelilere yapıyorum. Kent konseyine seçilen yürütme kurulu arkadaşlarımız da bu işlemi yürütsünler. Bize önerilerini getirsinler ve katılımcılık artsın.
Evet. Tabii ki halkın içine tamamen girmiş olacak bu şekilde. Sizler de vatandaş da işte ulaşamıyoruz, şunu istedik bu olmadı, işte zamanında şu söz verildi, yapılmadı olay ortadan otomatikman kalkmış, e, kalkmış olacak. E, ve halka ulaşılmış olacak. Halkın istediklerinin orada uygulamaya geçirilmesi olacak kent konseyi. Ve güzel bir çalışma. E, bu anlamda kutluyorum sizi. E, sevgili başkanım, kısa bir ara vereceğiz. Birazcık dinlendirelim sizi. Sevgili izleyiciler, kısa bir ara vereceğiz.
Tamam.
Güzelbahçe Belediye Başkanı Sayın Mustafa İnce ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sormak istediğiniz soruları bizlere sorabilirsiniz. Ee, veya in, e, elektronik posta adresinden de bizlere ulaşabilirsiniz. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz. Evet sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Güzelbahçe Belediye Başkanı Sayın Mustafa İnce. Ee, Sayın Başkan'a sormak istediğiniz soruları, sorular bayağı gelmeye başladı. Ee, sormak istediğiniz soruları gerek telefonla gerekse elektronik posta adresiyle bizlere sorabilirsiniz. Biz de buradan başkanımıza ileteceğiz. Sevgili başkanım, e, Ali Rıza Koç aramış.
Maltepe Askeri Lisesi ile e, önünden fabrikalara giden, mezarlığa giden yolla ilgili bir çalışmaları olacak mı? Orası dar ve e, biraz da bozuk demiş. O konuyla ilgili bir çalışmaları var mı demiş Ali Rıza Koç.
Ali Rıza Bey zannediyorum beş gündür o yolu geçmemiş. O yol tekrardan asfaltlandı. Ee, Efes Koleji'nin olduğu yol e, asfaltlandı. Bugünlerde bir geçmesini öneriyorum. Ee, gerçekten yol bozuktu. İzmir Büyükşehir Belediyesi ekipleriyle birlikte o yol kazınıp tekrardan yapıldı. Ve e, on beş gün önce de yolun iki tarafına emniyet sağlamak maksadıyla e, yeni modern reflektörler takıldı. E, umuyorum böyle bir yanlışlık olmuş. E, son on beş günde Yarendede Caddesi diye tabir edilen Maltepe'den başlayıp da e, bütün e, Güzelbahçe'ye kadar gelen cadde e, büyük bir bölümü hem asfalt çalışması yapıldı hem de güvenlik maksadıyla löfücüleri takıldı.
Harika. Bu da güzel bir müjde oldu e, Ali Rıza Bey'e. Ahmet Önel aramış, Güzelbahçe sakini mail olarak göndermiş. Güzelbahçe'ye doğalgazın getirilmesi, Urla-İzmir geçiş güzergahı olarak kullanılan Mithatpaşa Caddesi'nin işler hale getirilmesi, sıkışan trafiğin önlenmesini istiyoruz demiş. Bununla ilgili doğalgazı zaten konuştuk az önce.
Doğalgazı konuştuk. Ahmet Bey'e o bilgileri vermiş olduk onun aracılığıyla. Ayrıca da Mithatpaşa Caddesi ile ilgili bir müjde daha vermek istiyorum Güzelbahçelilere. E, Mithatpaşa Caddesi'nin büyük bölümüyle ilgili modern kentleşme yolunda enerji nakil hatlarının toprak altına alınması e, modernleşmenin doğalgaz gibi bir standardı dahadır. Bu ihalede e, yapıldı ve bu ihale e, yapıldığı bilgileri bize Elektrik Kurumu tarafından bildirildikten sonra çok yakın bir zamanda enerji nakil hatları Mithatpaşa Caddesi'nde yer altına alınacak. Doğalgazın da tamamlanmasından sonra Mithatpaşa Caddesi'nde tekrar altyapı ve düzenleme, bordür, yaya kaldırımı ve tekrardan e, asfaltlama çalışmalarıyla modern bir hale getirilecek.
Evet. Ee, gerçekten güzel bir çalışma. Rıf- Rıfat Türker aramış. Güzelbahçe'ye doğalgaz demiş yine.
Hı hı.
Ee, ne zaman gelecek? Yelki'den yan yolda otobüsler neden geçmiyor demiş. Yelki'den yan yolda otobüsler neden geçmiyor demiş.
Evet, Yelki'de iki adet toplu ulaşım hattı var.
Evet.
Ee, bir tanesi Bademler'den, Bademler e, otobüsünün e, biliyorsunuz bunu da özellikle belirtiyorum. E, ulaşım konusunda ESHOT Genel Müdürlüğümüz bu konuda yetkili ama ortak çalışmalarımız doğrultusunda bunu değiştiriyoruz. Bir de e, yönlendirebiliyoruz. Bir de dokuz numara ring hattımız var. Ring hattının da son günlerde e, güzergah alanı ESHOT'la yaptığımız ortak çalışma da değişti. E, e, Sayın Başkanımızın bu konuda zaten müjdeleri var. E, metro hattının e, Üçkuyulara kadar gelmesinden sonra doğacak yeni ilave araçlarla birlikte eksik görülen bu bölgelerdeki özellikle Yelki hattında eksik olan taşımacılık tamamlanacak.
Evet.
O eksikleri gidereceğiz ESHOT'la birlikte.
Evet. Osman Güngör yine e, Kahramandere mevkiine doğalgaz ne zaman gelecek demiş. Onunla ilgili doğalgazı e, söylediniz. Kısa sürede bunu gerçekleştireceğiz ve İzmir Gaz'da çalışıyoruz dediniz. E, İsmail Gökçen aramış. Dolmuşçuyuz. Sahil yolu çok bozuk. Ne zaman düzeltilecek demiş. Onunla ilgili de aktardığınız gibi.
Biraz önce aktardığım gibi ama sahil yolu e, birçok İzmir'inin İzmirli'nin e, otobanı kullanmazsa kullandığı bir yoldur. E, eğim problemleri vardır ama e, sahil yolu e, kullanılmayacak boyutta değildir. Ama bu yolun tekrar yapılabilmesi için buradaki enerji nakil hatları, e, doğal gaz gibi altyapı çalışmalarını yapmaz isek tekrar burayı tekrardan bozup tekrardan yapmak durumundayız. Ama buradaki iyileştirme çalışmaları devamlı İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmaktadır. Söz konusu Mithat Paşa Caddesi de caddeler biliyorsunuz Büyükşehir'in sorumluluğunda olan alanlar. Eğer onların bir eksikliği varsa biz asfalt alıyoruz onlardan, ekip alıyoruz, tamamlıyoruz. Mithat Paşa Caddesi'nde eğer bizim görmediğimiz bir eksik e, e, var ise daha modern olmasını istiyoruz tabii ki günübirlik. İzmir'in bazı yerlerinde bu var eksiklikler.
Evet.
E, varsa İsmail Bey bizi lütfen uyarsın. Ama biz her gün gelip geçtiğimiz yol e, orası bütün altyapı çalışmaları bittikten sonra tekrardan düzenlenecek.
Yap boz olmasın diyorsunuz.
Zaten zaten Ali Bey şunu da özellikle belirtmek isterim.
Evet.
Me- mevcut Mithat Paşa Caddesi yedi metrelik yoya yolu diye geçer planlarda. Biliyorsunuz sizin de uzmanlık alanınız.
Evet. Estağfurullah.
Ee, Güzelbahçe'nin esas İki ulaşım koordinatı vardır. Birisi otobandır. İzmir'e ve diğer bölgelere ulaşabileceğiniz. Bir de otobanla Mithat Paşa Caddesi üzerinde e, Güzelbahçe Emniyet Binamızın üzerinden geçen yirmi dört metre yoldur.
O yolun açılması, onunla ilgili büyük şehirle bir bağlantılı çalışmanız var değil mi? Mithat Paşa Caddesi ile otoyol arasında o araya Korya evlerinin oradan giren, e, Narlıdere'nin bittiği yerden, Viyadüğün oradan giren e, ve Güzelbahçe'ye kadar giden bir o yirmi dört ellilik yoldu değil mi?
Aynen öyle, evet. yirmi dört ellilik yolu e, Sayın Aziz Kocaoğlu çok önemsiyor. E, ama Güzelbahçe'de bugüne kadar olan planlardan dolayı, uygulamalardan dolayı bazı terk problemleri var. Bazı yerlerinin kamulaştırma zorunlulukları var.
Kamulaştırma sorunu çıkıyordu.
Bu çalışmalarımız bizim sürüyor. yirmi dört metre çok önemli Güzelbahçe için. Hatta yirmi dört buçuk metre yolun üzerinde e, Narlıdere üç, Üçkuyulardan sonra Narlıdere'ye gelecek metro hattından sonra hafif raylı sistem hattı da burada planlanmış durumda. Onun için yirmi dört metre yol açıldığında dolmuşçularımız, vatandaşımız alternatif bir yola da kavuşacaklar. Bu da bizim seçim bildirgemizin içerisinde var. <clears throat> yirmi dört metre yolun bir kısmındaki çalışmalarımız, emniyet binasının üzerindeki çalışma, istimlak çalışmaları başladı. Bunlar bittikten sonra kısım kısım bunları açacağız.
Mithat Paşa Caddesi'nin de bu projede sevgi yolu olacağı yönünde bir çalışmanız var değil mi Sayın Başkanım?
Evet, yani Mithat Paşa e, Caddesi'ndeki yoğunluk kalkmalı. Mithat Paşa Caddesi günübirlik turizme açılabilecek ölçüde oradaki e, hem konutların hem de iş yerlerinin bir sevgi yolu niteliğine dönüşmesi lazım.
Evet. Eğer bu proje uygulanırsa ki çalışıldığını biliyorum, ben takip ediyorum, mesleğime de yakın olduğu için Ege Meclisi olarak da takip ediyorum. O zaman çok güzel bahçe olacak.
<laughs> Evet, doğrusunuz.
Çok güzel bahçe olacak. Gerçekten o proje güzel bir proje. İzmir'de işte az önceki söylediğiniz gibi kamulaştırma problemleri, işte terkinden yapılmaması, bazı bölgelerde de işte o arazi engebelerinin oluşu filan bu olayı zorlaştırıyor ama e, ben sizin Güzelbahçe olarak ve büyük şehrinde bu işi kısa sürede aşacağını ve e, o bölgenin daha iyi nefes alacağını, o caddenin de Mithat Paşa Caddesi'nin de sahil tarafında komple böyle e, günlük turizm alanı olarak veya işte e, sevgi yolu şeklinde olması durumunda Güzelbahçe gerçekten çok güzel bahçe olur diye düşünüyorum inşallah.
Yani yirmi dört metre yolu gönülden Büyükşehir Belediyesi ile birlikte açmak istiyoruz. Aynı zamanda yirmi dört metre yol otobana alternatif bir yol olacak. Çeşitli defalar Sayın Ulaştırma Bakanımıza seslendim. Gelin bu otobanı ücretsiz yapalım dedim. Güzelbahçe'ye geldiğinde de aynı şeyleri söyledim. Ee, yani yirmi dört metreyi açarsak otobanı az Güzelbahçeli kullanacak. Şimdiden otobanı ücretsiz yapın da
Evet.
Daha rahat olsun diyorum tekrar.
Onunla ilgili Metin Temel ve Özkan Özbay aynı şeyi söylemiş. Otoban yan yoluyla ilgili çalışma yapılacak mı demiş ee, Özkan Özbey. Onu söylediniz zaten. Metin Temel de otoban muafiyeti. Sayın e, Ertan Avkıran, buradan kendisine saygılarımı gönderiyorum. Bir önceki belediye başkanı, e, şu anda da meclis üyesi. E, katkılarını da esirgemiyordur, katkıda koyuyordur.
Kesinlikle evet.
E, eminim tüm meclis üyeleri gibi biraz daha fa- fazla katkı koyuyordur. Bilgi birikimi olan bir belediye başkanıydı. Tekrar tekrar saygılarımı gönderiyorum kendisine. O da çok uğraştı. İşte e, Güzelbahçe o Yelki çıkışının olduğu bölge ücret alınmasın, işte şeye kadar, Narlıdere'ye kadar ücret alınmasın, gişeler kaldırılsın şeklinde söylem olmuştu ama e, tek sorun Güzelbahçe'ye girerken ücret ödemeden çıkar ama giderken Narlıdere'den nasıl ödemeden gider? E, Güzelbahçe'den geliyorum diye bir bayrak, bir yapıştırma, bir pul, kırmızı işaret veya çiçekle geçilmeyecek. Ona iyi bir çözüm bulunursa gerçekten e, o Güzelbahçe'nin az önceki söylediğiniz gibi e, gerek yapılarıyla, gerek dokusuyla, gerek deniziyle daha farklı, daha güzel, daha farklı bir Güzelbahçe olur diye düşünüyorum. O, onunla ilgili ne dedi Sayın Bakanımız?
Şimdi, şimdi Ali Bey gerçekten de e, Sayın Avkıran da bu konuyla ilgili çok büyük çalışmalar yapmıştı.
Bununla ilgili e, muafiyet? Evet.
E, fakat nedendir bu? E, bir türlü e, kabul görmüyor. Teknolojinin bu kadar ileri olduğu konuda Güzelbahçe'den girip de Narlıdere'den de çıksanız, eğer K G S ve O G S sistemleri sizi tanıdıktan sonra sadece bu bölgeleri tanıyor zaten onlar.
Evet.
Sistem tanıyor, sıfır çeker, hiç gişelerinde kaldırılmasına gerek yok. Bu dileklerimizi bizi Sayın Bakanımıza e, Güzelbahçe'ye balıkçı, büyük balıkçı barınağı sözü verdiği gün referandum öncesinde kendisine kürsüden limanda hazırladık. Kendisini misafir ettik. O zaman da belirtmiştik. Biz e, basın yoluyla da bunu tekrar iletiyoruz. Güzelbahçeliler gerçekten hukuki hakları gereği de eğer otobanın yapılmasında böyle bir açıklama yok ama eğer bir farklı bir protokol yoksa bizler belki, belki diğer ilçelerde otobanı ücretsiz kullanmamız gerekiyor. Bu en temel haklarımızdan bir tanesi. Bizim bu hakkımızı Sayın Bakanımız lütfen değerlendirsin. Ee, umarım o da bunu zaten bakıp incelemiştir. Ve bu müjdeyi bize vermesini gönülden arzu ediyoruz. Ama burada bir soru daha vardı, onu atlamayalım. Çünkü vatandaşlarımızdan bir tanesi şimdi e, ismini alamadım ama otoban ve otoban çevresi yollardan bahsetti.
Evet. Evet.
Otoban çevresi yollar Narlıdere ve Balçova'da Özkan Bey, e, Narlıdere ve Balçova'da e,
Özkan Özbey. Evet.
oluşmuştur. Biz de otoban çevresi yollarla ilgili e, Karayolları Bölge Müdürlüğümüze bu çalışmaları yapmak istediğimizi belirttik. Servis yolları da biliyorsunuz e, karayollarının mülkiyetinde olduğu için böyle bir izin talep ettik. İzin resmiyette olmuyor ama bir protokol yapmak istiyoruz. Otoban çevresi yollarında modern bir şekle getirilmesini istiyorum. Bugün itibariyle mimarlarım da bana, peyzaj mimarı arkadaşım bir taslak proje getirdi ve önümüzdeki günlerde karayollarıyla bunu paylaşacağım. Otoban çevresindeki eski belediye başkanlarımızın ismini taşıyan yollarımızın da e, daha düzenli bir hale getirmesi için geçenlerde buraların temizliğini yaptık ama yürüyüş yolu, bisiklet yolu ve ayrı, ayrıca ağaçlandırılmış bir bölgeyle modern bir orada bir planlama yapmayı, e, daha doğrusu bunu çalışıyoruz, projesini hazırladık. Sadece karayollarından bir olur bekliyoruz onun için.
Evet, inşallah onunla ilgili de güzel bir şey olur. Çok önemli. Ee, Adnan Genç diye bir izleyicimiz aramış. İzmirli'nin tek sıkıntısı, birçok İzmirli'nin ufacık teknesi olanında, büyük yatını olanında, ekonomik olarak durumun neye müsaitse İzmirli çok sıkıldığı zaman hemen bir üç metrelikte beş metrelikte olsa bir tekneye atlar, balık tutmaya gider. Ve işte o, o, o iyot kokusunu almak için açılır.
Evet.
Ve İzmirli'de de bu, İzmirli olmayan da da yani sonra yerleşmiş artık İzmir'in e, kültürünü almış insanlarda da bu vardır. Hadi açılalım balığa, işte bir rastgele yaparlar. Adem e, Adnan Genç'in de teknemiz var, bağlamak istiyoruz. Hiçbir kooperatif kabul etmiyor. Kooperatifler çoğalsın demiş. Bir marinadır. Mesela İzmir'deki çoğu iş adamının bir yat marin, yat limanı yok. Bir marinadır. Ee, bununla ilgili Büyükşehir'in bir çalışması, Konak Piernoğlu'nda bir çalışması olduğunu, e, Karşıyaka Belediyesi'nin Karşıyaka sınırlarında bir çalışması olduğunu biliyorum. Sizin öyle bir projeniz var mı? Ee, marina ile ilgili.
Ali Bey, Adnan Bey'in, teşekkür ediyorum Adnan Bey'e. Böylelikle e, bazı dertlerimizi de paylaşalım vatandaşlarımızla.
Evet.
Evet, e, Güzelbahçe deniz kıyısında bir yer. Güzelbahçe deniz kıyısındaki vatandaşlarımız e, Güzelbahçe Belediye Başkanı Mustafa İnce'den deniz kıyısında çay içecek bir mekan bekliyorlar. Değerli Güzelbahçeliler, Güzelbahçe Belediyesi'nin deniz kenarında bir metre yeri yoktur. E, bu nedenle de e, size böyle mekanları yapmakta ciddi sıkıntı çekiyoruz. E, Mevcut mekanlarda ihale yoluyla restoranlara bugünden on yıllık kirayla kiralanmak, kiralanmıştır. Onlar da şu anda çok ciddi kıyı kenar sorunları yaşamaktadır.
Evet.
Ee, Adnan Bey'in talep ettiği gibi gerçekten Güzelbahçe'de iki adet balıkçı barınağı var. Bir, iki tanesi de su ürünlerinin ve Su Ürünleri Birliği'nin yönetiminde. Ee, e, buradaki temel amaç Ulaştırma Bakanlığı'nın yapacağı yeni balıkçı barınağıyla bu gördüğünüz iki barınağın yaklaşık e, on misli büyüğündeki barınakla birlikte balıkçılarımız buraya taşındığında ilgili bakanlıklar aracılığıyla, çünkü bunlar Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın bütçesinden yapılıyor. İki küçük barınağın bir tanesinin e, yat, bir tanesinde amatör balıkçılığa hizmet edecek boyutta he, önerilerimiz var. Bir tanesini yat limanı yapalım. İlgili bakanlıklar birbirlerine devretsinler. Bir tanesi de bu tür Adnan Bey gibi he, amatör balıkçılık yapan arkadaşlarımızın mekan yeri, mekanı olsun, onların kışlama yeri olsun diye önerilerimiz var. Ama e, tabii ki ikinci balıkçı barınağımız, sitelerdeki balıkçı barınağımızda Su Ürünleri Birliği'mizin koordinasyonunda bu tür tekneler ve hizmet verilmektedir. Ama bu tamamen bizim dışımızdadır. Biz bu konuda kendilerine yardımcı olabiliriz.
Evet. Çalışmalarımız sürdü. Bir de